Deprem bölgesine ilişkin haberlerimizle oradaki gelişmelerle devam edelim. Günlerdir buradan sürekli olarak vurguladığımız bir şey var. Enkaz kaldırma çalışmalarında gereksiz ve zararlı bir acelecilik içinde gözüküyor Türkiye'yi yönetenler ve deprem krizini yönetme durumunda olanlar. En başta da tabii İçişleri Bakanlığı. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu yüzde seksen üçünün kalktığını öne sürdü enkazın, enkazın. Yani o kadar büyük bir alanda, on bir ili kapsayan alanda enkaz kaldırma çalışmalarının yüzde seksen üçünün tamamlandığını söyledi. Gerçi alandaki durum, alandaki manzara, yani kentlerimizdeki durum pek onu anlatmıyor, pek onu doğrulamıyor ama yüzde seksen üç enkazın kalktığına dair bir açıklaması var. Bunun doğru olmamasını diliyoruz bir yandan da. Yani hem doğru olmadığı anlaşılıyor ama bir yandan da doğru olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Niye? Çünkü enkazın böylesine bir acele içinde, yani doğru düzgün, düzenle ve özenle kaldırılmaması orada hayatını kaybeden ve belki de enkaz altında olduğunu neredeyse gayet iyi bildiğimiz belki de yüzlerce, binlerce insana saygısızlık olarak değerlendirmek gerekiyor. Çünkü yetmiş küsur gündür orada hala kayda geçmeyen kayıplar söz konusu. Bakın dün Türk Tabipleri Birliği'nin orada incelemeler yapan e, ekibinden çok önemli açıklamalar yapıldı. O açıklamalardan anladığımız kadarıyla enkaz altında kalıp hayatını kaybeden insanların sayısı bugüne kadar açıklanan o elli bin küsur gibi bir sayının çok çok üzerinde olabilir. Tabii ki hiç kimse tam sayı olarak bir öngörüde bulunamaz ama o bölgedeki o muazzam geniş alana yayılan deprem bölgesindeki bina sayısı, kat sayısı, daire sayısı ve orada yaşayan insanların sayısı, nüfusu üzerinden yapılan tahminler ya da projeksiyonlar bizim çok daha farklı bir sayıyla, yani kayıp sayısıyla karşı karşıya olabileceğimizi gösteriyor. Bir de unutmayın, depremin sabaha karşı dört on yedide meydana geldiğini, yani pazartesi sabahı erken saatlerde sıfır dört on yedide meydana geldiği ve tabii ki insanların büyük bir çoğunluğu uykudayken meydana geldiği gerçeğinden hareketle bu kaybın, yani can kaybının açıklananın çok daha üzerinde olduğu tahminini yapmak hiç de güç değil. Yani son derece bilimsel bir yaklaşımda. Ama İktidar bu kaybın mümkün olduğu kadar az gözükmesini ya da az bir yekûna ulaşmasını arzu ediyor olabilir. Talihsiz bir şekilde böyle arzu ediyor olabilir. O yüzden de işte elli bin küsur can kaybettik. Geride kalan vatandaşlarımıza da devlet elini uzatmaktadır. Zaten enkazı da kaldırdık kaldırıyoruz, o da tamamlanmak üzere gibi bir algı yaratmaya uğraşıyorlar. Evet, bir algı yaratmaya uğraşıyorlar. Bu iktidarın en iyi becerdiği, daha doğrusu hani becerdiği demeyelim, o algıyı hani millet yemediği için becermiş de sayılmazlar ama en çok yapmak istediği şey bu algıyı yaratmak. Nedir? Efendim, dünya bizi kıskanıyor. Ekonomide uçtuk gidiyoruz. Savunma sanayimizdeki hamlelerle bütün dünya tir tir titriyor. Aman Türkler gelecek, Türkler bize bir şey yapacak diye korku içindeler. Nedir? Hukuk ve adalette hiçbir sıkıntı yok. Eğitimde herkese dünyanın en kaliteli eğitimini veriyoruz. Sağlık kurumları pırıl pırıl, sağlık kurumlarında en kaliteli sağlık hizmetini veriyoruz. Çarşı pazar bolluktan geçilmiyor gibi bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Felaket durumlarında da aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar ve bunu yaparken de bilgiyi bastırmaya, bilgiyi sansürlemeye ve basının özgürce oralardan haber alıp kamuoyuna haber vermesini de engellemeye çalışıyorlar. Bunu daha önce başka yerlerde de gördük. Sel felaketlerinde gördük, su baskınlarında gördük, yangınlarda gördük, maden facialarında gördük, başka bir sürü alanda gördük. Oralardan sağlıklı bilgi alınamaması için gerek medyanın, gerek bilim kuruluşlarının, gerek bu konuda araştırmalar yapan sivil toplum kuruluşlarının ve meslek kuruluşlarının çalışmalarını sürekli engellemeye ve bastırmaya çalışıyorlar. Ama buna rağmen gerçeklerin ortaya çıkmasını engelleyemiyorlar. Hep bütün felaketlerde yaptıkları gibi ilk saatlerde yok canım bir durum yok, öyle büyütülecek, abartılacak bir durum yok gibilerden açıklamalar yapıp sonra ufak ufak o dozu artırarak ufak ufak ortaya çıkan kayıpları da ya da yıkımı da böyle hani hesaplı bir şekilde ifşa etmek zorunda kalıyorlar. Hatırlayın, Amasra Bartın'daki maden faciasında birkaç kişiden söz ettiler, işte birkaç düzine insandan söz ettiler. İşte sonunda da ortaya çıktı ki kırk üç vatandaşımız orada topluca katledilmişti. Daha önceki işte terör saldırılarında, daha önceki işte Soma maden faciası gibi oradaki toplu kıyım gibi kıyımlarda, orman yangınlarında, orman yangınlarında hatırlayın, Radyo Televizyon Üst Kurulu bildiri yayınladı, yangınla ilgili görüntüleri göstermeyin diye. Yahu memleketin çok büyük bir kısmı, Cumhuriyet tarihinin en büyük orman yangını felaketinde cayır cayır yanmış, üstelik de geliyorum diyen bir felaket. Geliyorum diye bas bas bağıran bir felaket de o. Hatırlayın, iki sene önce yaz mevsiminde yangın söndürme uçağımız yok.
Türk Hava Kurumu'nun uçaklarını felç etmişsiniz, pistten kalkamıyorlar. Üstelik de o uçakların kalkamayacağına, kullanılamayacağına dair bir algı yaratmışsınız, bir propaganda yaratmışsınız ve göz göre göre memleketin canım ormanları yandı. sekiz yüz bin futbol sahası genişliğinde alan cayır cayır yandı ve devlet o görüntüleri göstermemesi için televizyonlara adeta talimat vermeye çalıştı. Tabii ki uymadık o talimatlara. Yani gazetecilik ya da habercilik yapılırken bir yerlerden talimat alınarak yapılmaz. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Felaketlerin mümkün olduğunca boyutunun anlaşılmaması, bilinmemesi, algılanmaması için kasıtlı bir algı çalışması içinde gözüküyor iktidar. Bir propaganda bakanlığı gibi görev yapan İletişim Başkanlığı bu konuda elinden ne geliyorsa yapmaya çalışıyor. Tabii trollerin de yardımıyla, yandaş medyanın da yardımıyla bunu yapmaya çalışıyorlar. İşte şimdi deprem konusunda da aynı şey yapılmaya çalışılıyor. altı Şubat'tan bu yana ya öyle çok büyütülecek bir şey yok. Ama işlerine geldiği zaman e, ne yapalım yani altından kalkamıyoruz ama bu da bu kadar da büyüğünü beklemiyorduk diye. Halbuki bekliyorduk. Ve bundan sonra da bekliyoruz. O gerçeği unutturmaya çalışıyorlar vatandaşlara. Evet, böylesine büyük, böylesine devasa, böylesine büyük sayılarla izah edilebilecek bir yıkım, bir felaket, bir afet bekleniyordu o bölgede. Bilim insanları söylüyor. Biz fal bakmadık, kristal küreye falan bakmadık, kahve falı da bakmadık, tarot falı da açmadık. Son derece belirgin bir şekilde bu büyüklükte bir felaketin yaşanacağı ortadaydı. Hatta şu an bile biz konuşurken başka kentlerimizde yine benzer yıkımların yaşanma riski hala var. Belki çok daha büyük boyutlarda bir felaket yaşanacağı riski var. Çünkü Türkiye'nin böyle bir gerçeği var. Çok ciddi yer hareketlerine, tektonik hareketlere sahne olabilecek bir coğrafyada, bir toprak parçası üzerinde yaşıyoruz. Ve yıllar, yüzyıllardır yapılan çalışmalardan ve yaşadığımız depremlerden de gördüğümüz üzere buralarda çok ağır ve çok büyük yıkıma yol açabilecek depremler bekleniyor. Bu bölgeyle ilgili de yapıldı uyarılar. O fay hatları anlatıldı bilim insanları tarafından, böyle ellerine sopalar alarak televizyon stüdyolarında, gazetelere verdikleri röportajlarda, bilimsel seminerlerde, çalıştaylarda, üniversite kürsülerinde her yerde anlattılar. Tek tek yer göstererek şu şehirde büyük bir deprem bekliyoruz. Bu şehirde büyük bir hareketlilik var. Şu bölgede işte bilmem iki yüz elli yıldır deprem olmuyor. Aman ha bakın eli kulağındadır diye sürekli olarak uyarılar yaptılar. Ve dediler ki oralarda mutlaka Binalar güçlendirilmeli ve mevcut yapılmış binaların güçlü olup olmadığı kontrol edilmeli, gözden geçirilmeli, geçirilmeli. İnsanlarımızın yaşamı söz konusu. Ama hiç kimse kulak asmadı. Kulak asmadıklarıyla da kalmadı. Oralarda peş peşe imar afları çıkardılar. Buradan hatırlattık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adeta büyük bir marifetmiş gibi, insanlara büyük bir iyilik yapıyor, yapılıyormuş gibi adeta ne güzel orada çürük çarık yapılar yaptınız, biz de sizi affediyoruz, aynen devam edin. Bastırın şuraya üç beş bin lira o af maf barış çerçevesinde oralarda oturmaya devam edin demesi, devletin göz göre göre orada potansiyel katliamlara izin vermesi, önünü açması anlamına geliyordu. Bunları o zamanlar söylemekten dilimizde tüy bitti. Yapmayın dedik. Bu insafsızlığı, bu vicdansızlığı yapmayın. Çürük çarık yapılara insanları mahkum etmeyin dedik. Ve altı Şubat sabahı saat dört on yedide bizlerin, yani en başta da bilim insanlarının söylediği maalesef doğrulanmış oldu, teyit edilmiş oldu. Ve ağır bir fatura ödedik. O faturanın hala büyüklüğünü anlamaya çalışıyoruz. elli bin küsur insan. Bunun çok üzerinde olabileceğinden endişe ediliyor işte o kayıpların. Çünkü ortada kayıp, yani kaydı kuydu tam olarak tutulmamış çok sayıda vatandaşımız olduğu söyleniyor. Bakın orada hala ailesine, aile fertlerine, yani enkaz altında kaldığı ve hala orada olmasından şüphelenilen aile fertlerine ulaşamayan yüzlerce, binlerce insan var. Belki de geride hiçbir aile ferdi kalmamış, o yüzden hesabı sorulamayan ya da izi takip edilemeyen yine çok sayıda insan var. Bunlar doğru düzgün saptanmadan, o cenazeler oradan onurlarına yakışır bir şekilde çıkartılıp defnedilmeden tamam artık bundan sonra da biz inşaatlara başlayabiliriz şeklinde bir tavır içine girmek son derece büyük bir vicdansızlık. Ve bu vicdansızlığa imza atılmaması lazım. <coughs> Bir yandan da tabii yetkililerin oralarda yaptığı e, açıklamalar var. E, tabii çeşitli e, kurumlarında, kuruluşlarında yaptığı açıklamalar var. Mesela Hatay Valisi, Hatay'da bir takım söylentiler ya da tartışmalarla e, baş edebilmek için, daha doğrusu onlara cevap, cevap niteliğinde diyor ki konteyner kentlerde e, tamamı Türk nüfus yaşıyor. Yani orada bazı söylentiler ortaya çıkmış. İşte e, sığınmacılar, Suriyeli sığınmacıların orada konteyner kentlere alınması ya da onlara konteynerler sağlanması konusunda bir ayrıcalık tanınıyor. İşte Türkler, yani kendi vatandaşlarımız sokaktayken bu sığınmacılara ya da Suriyelilere e, konteynerler, çadırlar veriliyor şeklinde bunları yalanlayan bir açıklama yapmış Hatay Valisi. Diyor ki konteyner kentlerde barınanların tamamı e, Türk nüfustan oluşuyor diye bir açıklama yapmış.
Bir başka açıklama Hatay Barosu'ndan geliyor. Hatay Barosu da bu depremin ilk günlerinde, biliyorsunuz hava şartları son derece çetindi o günlerde. Çok soğuktu, kar yağışı vardı. Hatta depremin olduğu gün hatırlayın, oraya bazı yollar kapalı olduğu için kardan, kıştan, borandan e, ulaşılamadı. Çok sayıda yerleşim birimine ulaşılamadı ve o ortamda çadır yardımı da gidemeyince, ısıtıcı yardımı da gidemeyince e, hatta enkaz altında da o soğukta tir tir titreyerek korum, e, kurtarılmayı insanlar beklediği için çok uzun saatler, hatta günler boyunca, hatırlayın üç gün, beş gün, bir hafta sonra filan insanlar enkaz altından çıkarıldı ve tabii ki kaçınılmaz olarak doğanın böyle bir gerçeği var. Soğuktan donarak, yani hani o bilimsel tabirle hipotermi dedikleri nedenle ölümler gerçekleşti ve Hatay Barosu o şekilde hayatını kaybettiği anlaşılan vatandaşlarla ilgili suç duyurusunda bulunmuş, bu konuyu yargıya taşımış. Öyle ya, insanlar binanın enkazın altında soğuktan titreşerek beklediği sırada kendi yakınlarının kurtarması değil, onlardan evvel devletin vazifesini yapıp tek tek bütün insanlarımıza sahip çıkıp onları kurtarması devletin görevi. Devlet niye var? Oturup Ankara'dan bekleyip ondan sonra da eline kalemi kağıdı alıp ya da bir numeratör alıp orada işte şu kadar öldü, bu kadar yaralandı, şu kadarı hastaneye kaldırdık, bu kadarı sakat kaldı. Ölüm nedenleri işte hipotermi, bilmem işte yaralanma, ağır yaralanma vesaire ya da enkaz altında <clears throat> özür dilerim uzun süre kalma gibi bir kayıt tutmak mı devletin sadece görevi? O kayıtlar tabii ki tutulacak. Onları da devlet tutacak ama insanları kurtarmak, hani o meşhur tabirle nerede bu devlet, nerede bu e, hükümet diye çağrıda bulunan, feryadını dile getiren insanları kurtarmak işte o devletin göreviydi. Ve devlet burada görevini yapmamış olmaktan dolayı sorumlu durumdadır. O sorumluluğu da kimse en aşağıdan en tepeye kadar ortaya çıkartılıp bedelini ödemelidir. Ama yetmiş gündür söylediğimiz, hatta bütün felaketlerde, bütün yıkımlarda, bütün afetlerde söylediğimiz bir şeyi bugün de tekrarlıyoruz. Tek bir istifa gelmedi. Tek bir istifa gelmedi. Hatırlayın, bir kişi istifa etti. O da bundan önceki Hatay valisi, o da milletvekili olmak için istifa etti. Böyle ben suçluyum, görevimi yapamadım, eksik kaldım, aciz kaldım, ya kusura bakmayın, benim istifa etmem lazım. Benden daha iyi becerecek birisi gelsin buraya otursun diye bir istifaya tanık olmadık.
Hatay valisi affını rica etti. İşte milletvekili yapılmak üzere filan. Onu da zaten listelere koymamışlar galiba. E, çünkü o sıradaki o istifa biraz da hani suçluluğun kabulü, ikrarı gibi algılandığı için yukarıları kızdırmış olabilir amirlerini, sicil amirlerini. E, sicil amiri kim? Sayın Cumhurbaşkanı. Çünkü onun, onun ismini anmadan hiçbir şey yapmıyorlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla şunu yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bunları yaptık. Hatta istifa ederken bile Sayın Cumhurbaşkanımızdan beni görevden affetmelerini arz ettim filan gibi ifadeler kullanıyorlar. Böylesine bir e, devlet anlayışı, ilkel bir devlet anlayışı, zararlı bir devlet anlayışı. Zararlı diyoruz çünkü yapılan hatalar, işlenen suçlar neticesinde kimsenin istifa etmemesi, hatta görevden de alınmaması her şeyin başarılı olduğuna ya da herkesin görevini tam olarak yaptığına dair bir algı yaratmaya yönelik bir uygulama. Bu da bir suçtur. Felaket üstüne felaket yaşadık. Saymaktan, anlatmaktan, hatırlatmaktan yorulduk yıllardır ama hiçbir şeyden ders almıyoruz. İstifa diye bir şey bunların sözlüğünden çıkmış. Sadece hani görevden almak istedikleri zaman ona bir haber uçuruyorlar. O da görevden affını rica ediyor. O şekilde çıkıyor gidiyor. Hatırlayın, seçilmiş belediye başkanlarına bile baskıyla istifa ettirdiler. İşte İstanbul'da Kadir Topbaş'ı, Ankara'da İ. Melih Gökçek'i filan o şekilde görevden aldılar. aldılar. Altı önemli kentin belediye başkanlarını A K P görevden aldı. Milletin oylarıyla seçildikleri halde. Hak ederler ya da hak etmezler ama milyonlarca insan gitmiş onlara oy vermiş ama görevden o şekilde aldılar. Yani istifayı defterlerinden, kitaplarından silmiş durumdalar. İstifadan söz etmişken haftalardır Kızılay'ın başındaki bir şahsı konuşuyoruz. Doktor Kerem Kınık, Kızılay'ın başkanı. Kızılay'ın genel kurulunda seçilmiş bir yetkili. Ama tabii ki hani genel kurulu seçerken oraya aday olacak insanların da belli yerlerden bir şekilde empozeyle adaylığa ya da adaylık noktasına getirildiğini biliyoruz. Kerem Kınık ne saikle, kimler tarafından kollanarak bilinmiyor ama öyle anlaşılıyor ki belirli bir tercihle o kurumun başına getirilmiş ve seçtirilmiş. O tercih yanlış kullanılmış. Öyle anlaşılıyor. Çünkü Kızılay Başkanı'nın sadece bu afette değil, daha önce de bir takım böyle para aktarmalarda e, vesairelerde e, yaptığı e, uygulamalar ya da yaptığı açıklamalar buna işaret ediyordu zaten. Cumhurbaşkanı'nın oğlunun işte yönetiminde bulunduğu bir takım vakıfların paralarını işte oradan alıp New York'a filan aktarılmasında Kızılay'ın kullanılması hadisesini zaten hatırlatmaya bile gerek yok. Bu deprem döneminde de Kerem Kınık Onların üzerine adeta yeni şaibeli işler ya da uygulamalar ekledi ve çadır satışı gibi bir skandala imza attı. Önce e, yok saymaya çalıştılar ya da önce inkar etmeye çalıştılar ama ardından da sıkıştırılınca itiraf ve ikrarda bulundu. Dedi ki ya evet bizim Kızılay A Ş, işte Çadır A Ş diye bir kuruluşumuz var. Onlar çadır üretiyor ve e, satmışlar. Kime? Ahbap Derneği'ne. Kime? Eczacılar Birliği'ne, orada deprem bölgesinde işte ilaç deposu ya da ilaç dağıtım merkezi e, açmaya çalışan Eczacılar Birliği'ne de satmışlar. E, yani ben de dedi çok fazla doğru bulmadım ama yapılmış bu. Çünkü öyle bir yasal e, bir işlem dedi. Yani yasa dışı bir şey yok dedi. Onun üzerine defalarca çağrıda bulundu insanlar. Ben de dahil haklı olarak dedi ki madem doğru bulmuyorsunuz, böylesine bir afet zamanında, afet vukuunda insanlara sattığınız çadırların paralarını geri verin. Çünkü o paralar büyük paralar ve o paralarla başka yardımlar sağlanabilir. Çok daha fazla insan yardımlardan yararlanabilir. Hayır, o paralar hala geri, geri verilmedi. Kerem Kınık'a sorulduğunda da işte ya evet benim de içime sinmedi ama durun bakalım filan gibi bir takım geçiştirmelerde bulundu. Oyuncu, sanatçı Şahan Gökbakar'la polemiklere girdi. Onun da bununla atıştı, itişti, kakıştı ama hala Doktor Kerem Kınık görevinde. Ve çok ilginçtir. Devletin en tepesine yakın çok önemli şahıslar. Aralarında Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Sayın İbrahim Kalın'ın, aralarında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'ın, aralarında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop'un ve yine Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank'ın da bulunduğu şahıslar peş peşe son günlerde, son haftalarda yaptıkları peş peşe açıklamalarla Kerem Kınık'ın istifa etmiş olması gerektiğini en azından ima ediyorlar. Ama şöyle de sıyrılıyorlar işin içinden. Efendim tabii onu bir genel kurul seçti Kızılay'ın başkanlığına. E, o genel kurulun vereceği karardır ama biz de doğru bulmadık o çadır satışını vesaire, bu tür kabul edilemez şeyleri, e, uygulamaları diye. E iyi de Cumhurbaşkanı yardımcısısın sen Fuat Bey. İbrahim Bey, Cumhurbaşkanı'nın en yakınındaki danışmanı ya da sözcüsü konumundasın. Hatta e, neydi? Ulusal Güvenlik Danışmanı filan konumunda öteki ülkelerle o anlamda temaslarda bulunuyor İbrahim Kalın. Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Siz isteyeceksiniz de birisi yerinde duracak her türlü kepazeliğe rağmen. Böyle bir şey mümkün değil. Orada diyorlar ki hata yapmıştır ama Hata yapan bizim insanımızdır. O yüzden istifa etmesine gerek yoktur. Yani istifa etseydi iyi olurdu. Başkası yapsaydı bunları iyi olurdu ama e, to, Doktor Kerem bizim Kerem'imiz, bir şekilde de sahip çıkmamız lazım. Çünkü öyle bir zihniyet var ki, öyle bir algı var ki, daha doğrusu öyle bir haleti ruhiye içindeler ki o duvardan tek bir taş, tek bir tuğla çekildiği zaman hepsinin patır, paldır küldür, patır patır devrileceği fobisiyle yaşıyorlar. Böylesine kritik bir durumda, herhangi bir durumda, bir terör hadisesi, afet, yangın, sel, bir başarısızlık, büyük bir çöküş. Burada eğer bir tanesi istifa ederse, evet biz başarısız olduk, biz bunun altında kaldık algısının oluşmasından korkuyorlar. Ve yirmi bir yıldır bu durumda, yani Doktor Kerem Kınık ve Kızılay'ın içine düştüğü durumda olan o kadar çok kurum, o kadar çok şahıs oldu ki bunu da tabii e, unutmuyoruz, bir yerlere yazdık ve dileriz iktidara talip olanlar, yani on dört Mayıs seçiminde siz yönetemediniz, buyurun gidin biz yönetmeye talibiz deyip de milletten oy alma potansiyeli olanlar bunları sıkı bir şekilde kaydetmişlerdir ve geldiklerinde de bu hesapları teker teker sorarlar. Evet, hesap sorulması tabirini kullanmak istiyorum burada. Hesabın sorulması lazım. Niye sorulması lazım? Çünkü bundan hepimiz zarar gördük ve görmeye devam ediyoruz. Hatta çok daha vahimini söyleyeyim. Bu ihmaller, bu umursamazlıklar, bu duyarsızlıklar yüzünden çok daha ağır ve acı bedeller ödemek üzereyiz. İstanbul depremi, Marmara depremi, olası Marmara depremi, olası İzmir depremi, olası başka bölgelerdeki depremlerin ayak seslerini duya duya yaşıyoruz. Hep bu üst üste ihmaller yüzünden. Ve o depremler Allah muhafaza bugün, yarın çok yakın bir sürede gerçekleşirse yine Doktor Kerem Kınıklar'ın, yine o çadır satışı yapan Kızılay gibi kurumların, yani içi boşaltılmış, iğdiş edilmiş, çürütülmüş, etkisiz hale getirilmiş kurumların bu beceriksizliklerinin faturalarını ödemek üzereyiz. O ayak sesleri bize onları anlatıyor hep. İstanbul'da bir deprem olduğunda çadırı kim nereden getirecek? AFAD gösterdiğine boyutta aciz olduğunu, Kızılay gösterdiğine boyutta aciz olduğunu, bunu da tabii hiçbir şekilde unutmamak gerekiyor. Tabii ki bir yandan da bunun önlemlerini düşünmek gerekiyor. Umarım iktidara talip olanların da bu çerçevede e, hazırlıkları tamamdır ya da tekamül etmiştir ya da geliştirilerek oluşturulmuştur diyelim. Deprem bölgesiyle ilgili bir başka haberde hatırlayacaksınız, dün ve önceki gün zikretmiştik burada Hatay Havaalanı ile ilgili haberler. Şimdi depremin Olduğu gün ilk çöken ve büyük hasar gören yerlerden biri Hatay Havalimanı'ydı. Hatay Havalimanı'nın pisti kırılmıştı, büyük hasara uğramıştı ve günlerce, haftalarca oraya uçak inip kalkamadı. En büyük yıkımı gören kentimize havadan malzeme ya da insan sevk edemedik. Oradan dışarıya yaralıların ulaştırılması filan çabalarına da olumsuz etki yaptı tabii. Ve Hatay Havalimanı hızla onarılmaya çalışıldı. Çalışıldı diyorum, bunda tam olarak başarı sağlanamadığı anlaşılıyor. İlk günlerde hatırlayacaksınız, Ankara Büyükşehir Belediyesi de oraya araç gereç gönderdi. O pistin onarılması için en azından o molozun kaldırılması çalışmalarına katıldı. Sonra Devlet Hava Meydanları İşletmesi filan devraldı o faaliyeti. Ama hani el birliğiyle orayı tekrardan işlevsel hale getirme çalışmaları bir yerde tamamlandı ve havalimanı açıldı diye müjdeyi aldık orada. Uçaklar inip kalkıyordu. Şimdi öyle anlıyoruz ki pistin önemli bir bölümü, ne bileyim dokuz yüz on sekiz metre falan gibi bir takım sayılardan bahsediliyor. Pistin önemli bir bölümü kullanılamıyormuş. Ve belki de yani havacılıktan ya da havalimanlarının e, niteliklerinden, işte o fiziksel özelliklerinden filan anladığımdan söylemiyorum ama uçaklar, dolu uçaklar inemiyor oraya. Anca dolduktan sonra kalkış yapılabiliyor orada. Böylesine bir gerçeği var oranın. Yani dolu tonlarca ya da işte yüzlerce ton ağırlığında uçağın inmesinin tehlikeli, belki piste ilave zarar verebilecek, belki de tabii inen uçaklara zarar verebilecek bir durumda olduğunu anlaşıyor, e, anlıyoruz. Ve öngörülebilir bir gelecekte de bunun normale dönemeyeceğine dair bilgiler var. Nereden anlıyoruz bunu? İki e, önemli havayolu şirketi Pegasus ve Türk Hava Yolları oraya uçuşları durdurmuşlar. Oradan ancak işte yardım faaliyetleri için dolu uçaklar kalkabiliyor, e, boş geliyorlar oraya. Böylesine bir e, durum var. Tabii ki bütün bu açığı da işte karayolundan kapatmaya çalışıyorlar vesaire. Hatay'ın e, Büyükşehir Belediye Başkanı Kutlu Savaş da havalimanının e, Lütfü Savaş, pardon Kutlu Savaş diye yanlış hatırladım, e, Sayın Savcı'yı hatırladım. Lütfü Savaş da e, yaptığı açıklamada diyor ki bu nedenle beş yüz bin kişinin gelemeyeceğinden endişe ediyoruz diyor. Niye? İşte on dört Mayıs'ta seçimlere katılmak üzere, yani o bölgeyle ilgili muazzam bir nüfus hareketliliği var tabii. Gidenler, gelenler, şehir dışına zorunlu göç etmiş, geri dönmek isteyenler. Dolayısıyla insanlar hava yoluyla gelemeyecek, önemli bir sıkıntı da o şekilde yaratılacak gibi bir endişe de dile getiriliyor. Deprem